Hikayemiz çok eski aslında. Ee, yaklaşık bundan kaç sene önce ilk ameliyatımızı yapmıştık Yaşar Bey?
on, on üç, on, on üç sene.
on üç sene evvel bir kanser vakası, e, kanser dolayısıyla ameliyat ettik.
Evet.
E, ve bu kanser erken evreydi. Değil mi Yaşar Bey? Şu an kaç yaşındasınız?
Evet, evet. altmış yedi.
altmış yedi yaşında. Sonra ikinci kez kanser tespit ettik. Ve bunu ne zaman yaptık?
Onda kaç sene oldu?
İki sene oldu mu? Yaklaşık iki sene önce e, tespit ettik.
Oldu, oldu. Yaklaşık iki sene önce.
Bunların hepsinin tespit edilme nedeni e, öncesinde yapılan check-up'lar. Muhakkak erken evrede yakalanan kanserler, değil mi Yaşar Bey gibi on üç yıl gidiyor. Sen ne söylemek istersin?
Hocam, size geldim.
Evet.
Siz hemen bazı te-, te-, tetkikleri istediniz. O tetkikler